Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Namazları huşu içinde kılmanın çok önemli olduğunu zaman zaman hatırlatıyoruz ve birbirimize hatırlatalım. Namazlarda huşu içinde namaz vakitlerinin nelere işaret ettiğini fark etmeye çalışalım. Mesela daha önceki sohbetimizde sabah namazı vaktinin nelere işaret ettiğini hatırlamaya çalışmıştık. Bugün de öğle namazını konuşalım. Öğle namazı vakti bize neleri hatırlatıyor? Yani bir gün bütün zamanların meyvesi gibidir. Çekirdek gibidir. Bir günü doğru okumak için de beş vakit namaz vakitlerine dikkat etmek, namazları vaktinde kılmaya ve cemaatle kılmaya dikkat etmek lazım. Evet, öğle namazı vakti bize neleri hatırlatıyor dersek, öğle namazı vakti bize yaz mevsimi hatırlatır. Hangi mevsimde olursak olalım, yaz, güz, kış veya bahar, her gün öğle namaz vaktinde yaz mevsiminden bir örneği yaşıyoruz. Her gün öğle namazı vakti yaz mevsimine, dolayısıyla yaz mevsiminde önümüze açılan ilahi nimetlere işaret ediyor. İnsan kışın mesela öğle namazı vakti üzerinde az da olsa düşünse, sadece kışın önüne açılan nimetleri seyretmekle kalmaz. Kışın önüne açılan nimetleri seyrederken yaz mevsiminde Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği nimetleri de hatırlar. Penceresi genişler. Sonsuz nimetler içinde adeta yüzdüğümüzü fark etmek için namaz vakitlerinin bir yıl içinde her bir namaz vaktinin hangi mevsime işaret ettiğini veya her bir namaz vaktinin bir gün içinde bir gün içinde hangi mevsimin örneği olduğunu fark etmeye çalışalım. Demek ki öğle namazı vakti yaz mevsimine, yaz mevsimindeki ilahi icraata ve nimetlere işaret ediyor. Bir insan hayatında öğle namazı vakti gençlik dönemine işaret ediyor. Evet, bir insan hangi yaşta olursa olsun her gün öğle namazı vaktinde gençlik döneminin nasıl bir nimet olduğunu hatırlayabilir. Hatırlamaya çalışmalıyız. Gençliğin ne kadar değerli olduğunu her gün öğle namazı vaktinde bir daha tazeleyerek düşünen bir insan cennetteki ebedi gençliği hatırlar.
Cennetteki ebedi gençliğe bu dünyada nasıl hazırlık yapabileceğimizi düşünmek için namaz vakitlerinin gençlik dönemiyle alakalı öğle namazı vaktinin neleri hatırlattığına dikkat etmeliyiz. Ve öğle namazı vakti devam etmediği gibi insan hayatında gençlik de devam etmiyor. Hayatın tamamı kısa, kısa olan hayatın içinde gençlik dönemi de kısa. Fakat o kısa olan gençlik döneminde insan ebedi cennetteki ebedi gençliğe çok güzel hazırlık yapabilir. Fakat bunun için gençlik dönemine kavuşmanın ne kadar değerli bir nimet olduğunu önce fark etmek gerekiyor. Sabah namazı vakti anne karnındaki günleri hatırlattığı gibi öğle namazı vakti de her birimize gençlik dönemine dikkat et diyor. Gençlik döneminin geçici olduğuna dikkat et. Gençlik dönemini ebedi cennetteki ebedi gençliğe kavuşmak için hazırlık yapmakta değerlendir diye hatırlatıyor. Öğle namazı vakti kainatın ömründe Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, Havva validemizin dünyaya gönderildiği döneme işaret ediyor. İnsanın bulunduğu günden mesela Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaşadığı döneme hayaliyle gitmesi, o dönemle ilgili güzel manaların dünyasına adeta akması ne güzel. O günde sıkışıp kalmamak, o günü güzel yaşayarak, o gündeki namaz vakitlerinin hatırlattığı manalara dikkat ederek insan kalbinden, ruhundan açılan kapılarla bütün zamanlara bakmaya başlar. Bütün zamanların da ilan ettiği hakikatleri kalp kulağıyla her bir mümin değişik derecede dinleme başlar. Evet, demek ki öğle namazı vakti hem bizim hayatımızda, hem kainatın hayatında, hem bir sene içinde muhtelif zamanlara işaret ediyor. O zamanlarla adeta manevi irtibat kurmaya insanı sevk ediyor. O halde namazda huşudan hissemi arttırmak istiyorum diyenler, namaz vakitlerinin ilan ettiği, ifade ettiği, hatırlattığı hakikatlere dikkat etmeli. Bu hususta Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserden dokuzuncu sözü dikkatli bir şekilde okuyanlar namaz vakitlerinin hatırlattığı hakikatleri daha güzel fark ederek namazlarını daha dikkatli kılmaya, namazda, namazda huşudan hisselerini arttırmaya inşallah çalışırlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.